Merhaba, bu videoda Cocktail Sort algoritması anlatacağım. Kokteyl sıralaması, bilgisayar bilimlerinde kabarcık sıralaması algoritmasına benzer bir sıralama algoritmasıdır. Kabarcık sıralamasından farklı olarak sıralanacak listenin üzerinde tek yöne değil de çift tarafa da e, ögeleri sıralamasıdır. Algoritmanın sıra, e, uygulanması Bubble Sort'tan bir tık daha zordur. Peki nasıl çalışır? Kokteyl sıralama algoritması bir elemanı seçip sonraki değeriyle karşılaştırıp koşul sağlanırsa yer değiştirip son elemana kadar bu şekilde devam eden bir sıralama algoritmasıdır. Buraya kadar Bubble Sort'la aynı. Bundan sonra son elemanı karşılaştırdıktan sonra eğer bu döngüde yer değiştirme olmuşsa bu sefer sondan başlayarak karşılaştırır. Bu da Bubble Sort'tan ayıran kısmı oluyor. Ee, örneğe bakalım. Burada karışık veren bir dizimiz var. Dizimizin ilk indisinde doksan dokuz var. doksan dokuzu elli beş ile karşılaştırıyoruz. Swap yapıyoruz. Sonra kırk dört ile karşılaştırıyoruz. Bu şekilde en son dizinin, yani döngünün sonunda en büyük elemanımız yerine yerleşmiş oluyor. E, bu yerleşen elemana dokunmadan ondan önceki elemandan başlayıp bu sefer başa doğru kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Ve ikinci döngüden sonra da en küçük eleman yerine yerleşmiş oluyor. Bu şekilde altı döngü sonrasında bu küçük dizimiz sıralı hale geliyor. E, algoritmanın karmaşıklığı O n karedir. Ve bütün elemanları sırasıyla karşılaştırdığı için çok fazla tercih edilmez, çok zaman alıyor. Daha çok e, eleman sayısı az olduğu zaman tercih edilen bir sıralama algoritmasıdır. Şimdi kodu inceleyelim. Burada e, birkaç tane kütüphane tanımlıyorum ve iki tane yazdırma fonksiyonum var. E, bu küçük dizimi, örnek dizimi yazdırmak için, bu da time complexity olan dizimi bastırmak için. E, sonra main fonksiyonumun içerisinde küçük dizimi e, burada tanımlıyorum. Burada da büyük bir dizim var. E, burada head'i sıfıra eşitliyorum ve e, sırasız dizimi almak için önce eleman sayısını istiyorum. Eleman sayısının bir eksiğine de tail'e eşitliyorum. Ve sonra asıl e, cocktail sort mantığı da burası tam olarak. E, burada bir while döngüm var. E, while döngümün içerisinde head küçüktür tail diyorum. E, yani ortasına gelince artık döngümü bitirmek amacıyla böyle bir e, koşul koyuyorum. Ama e, bu koşula gelmeden önce çoktan düzenli hale geldiyse dizimiz diye bir boolean değişkeni atıyorum. Bu boolean değişkenine false'u eşitliyorum ve eğer bir swap olmazsa e, boolean burada true olacak ve break'le döngüden çıkacak sıralı olduğu için. E, burada bir for'um var. For'un içerisinde baştan başlıyorum. Sona kadar gidiyorum. Eğer e, i'miz yani dizi i'miz dizi i artı birimizden daha büyükse burada bir swap işlemi gerçekleştiriyor ve print ile bastırıyorum. E, ve değiştiğimizde true oluyor ki buradan break'le çıkmayalım. Burada bir değişim yaşadıysak sona, e, sondan başa olan for'umuza giriyoruz. Bu da aynı şekilde tail'dan başlıyor, head'e kadar gidiyor. Eğer önceki elemanımız ondan daha büyükse swap işlemi gerçekleşiyor ve print ile gene bastırıyoruz. Ee, bir görelim. Burada eleman sayısını girin diyor mesela. yedi diyorum.
E, karışık olan dizimiz var. E, birinci elemandan başlıyorum. yirmi elli beşten daha küçük. O yüzden burada kalıyor. elli beş otuz üçten daha büyük. O yüzden bu ikisi swap ile yer değiştiriyorlar. E, yine dizimiz bu oluyor. otuz üç, elli beş, kırk beş. kırk beş elli beşten daha küçük. O yüzden burada bir swap oluyor. Yer değiştiriyorlar. elli beş ikiden daha büyük. O yüzden yer değiştiriyorlar. elli beş on beşten daha büyük, yer değiştiriyorlar. elli beş seksen altıdan daha küçük. O yüzden burada kalıyor. Dizimizin e, ilk döngüsünden sonra en büyük eleman e, yerine artık atanmış oluyor. Sonra buradan değil bir öncekinden başlayarak kontrole devam ediyorum. elli beş on beşten daha mı büyük? Evet, o yüzden kalıyor. on beş ikiden daha mı büyük? Evet, kalıyor. kırk beş ikiden daha küçük, e, büyük olduğu için burada değişiyor ve yeni dizimiz bu oluyor. Sonrasında e, iki otuz üçten daha küçük, o yüzden yer değiştiriyor. iki yirmiden daha küçük, o yüzden yer değiştiriyor. Bu sayede ikinci döngüden sonra en küçük elemanımız da yerine gelmiş oluyor. Bu bu şekilde devam ediyor ve dizimiz e, sıralanmış hale geliyor. E, zaman karmaşıklığını görmek için daha büyük e, elemanlı diziler gireceğim. Mesela yirmi bin giriyorum. E, sıfır nokta sekiz saniyede gerçekleşiyor. E, elli bin giriyorum. Biraz uzun sürüyor bu. E, beş saniyede gerçekleşiyor. E, otuz beş bin giriyorum. E, iki nokta altı saniyede gerçekleşiyor. kırk bin giriyorum. Bu da üç nokta dört saniyede gerçekleşiyor. Tekrar yirmi bin giriyorum. sıfır nokta seksen dört, yani neredeyse aynı. E, bir de on bin giriyorum ve bu şekilde bir tablom var. E, dizimizin doğal olarak e, her sıralama algoritmasında olduğu gibi eleman sayısı arttıkça e, süresinin uzadığını görüyoruz.